Size hemen kısaca çok önemli bir konudan bahsetmek istiyorum. Doymuş, doymamış ve trans yağlar arasındaki farkı bilmeniz gerekiyor. Doymuş yağ dediğimiz şey nedir? Oda sıcaklığında katı halde kalabilen yağlar. Yani tereyağı ya da hayvansal yağlar, etten gelen, sütten gelen, peynir vesaire. Doymamış yağ dediğimizde sıvı, oda sıcaklığında sıvı halde kalan yağlar. Yani bitkisel yağlar, en başta zeytinyağı geliyor. Vücudumuzda doymuş ve doymamış yağın arasındaki denge çok önemli. Bu denge bozulduğunda kolesterol bundan olumlu ve olumsuz anlamda etkilenebiliyor. Her zaman biz doymamış yağ, yani zeytinyağını tereyağına tercih etmemiz gerekiyor diyetimizde. Tabii ki de bunun miktarı, dozajı vesaire önemli. Fakat şimdi trans yağlara gelelim. Trans yağ nedir? Aslında doymamış yağ, yani zeytinyağını ya da işte bitkisel yağları alıp onlara hidrojen enjekte edip işte çeşitli yöntemlerle fabrikalarda ya da laboratuvarlarda bunu trans yağ çeviriyorlar. Neden yapıyorlar bunu? Çünkü trans yağ oda sıcaklığında donmuş şekilde kalabiliyor. Yani tereyağı gibi kalabiliyor. Neden tereyağını yapmıyorlar? Çünkü hayvansal yağlar fiyat olarak çok daha maliyetli oluyor. O yüzden mesela yediğin cipslerde ya da pakete girmiş bütün ürünlerde trans yağ mevcut. Arkasına baktığında göreceksin. O ucuz yağları, seed oil'ları, işte sunflower'dır vesairedir alıp hydrogen enjekte edip onu trans yağa çevirip sonrasında bütün pakete giren ürünlerde kullanıyorlar. O yüzden pakete giren ürünlerden, trans yağlardan uzak durman gerekiyor. Kötü kolesterolü, L D L dediğimiz kolesterolü en fazla yükselten şeylerden bir tanesi bu. H D L, yani iyi kolesterol olarak bilinen kolesterol ise kötü kolesterol yükseldikçe düşüşe geçecektir. Trans yağın vücudumuza hiçbir faydası yok. O yüzden pakete giren ürünlerden, trans yağdan uzak dur.